Dostlar, şimdi Ahangama'da bir partiye davet edildik. Oraya gidiyorum. Arkadaşlar tuktuğa bindi. Ben ise benim Yadigar 125'lik motorla yollara düşeceğim dostlar. Dostlar, neden motora gidiyorum? Çünkü motoru seviyorum dostlar. Motor sürmekten keyif alıyorum. Bundan dolayı motora gideceğim. Arkadaşlar araçla, tuk tukla gidecekler. Zaten alkol içmiyorum ben, biliyorsunuz beni. Parti içerisinde fazla video çekmeyeceğim dostlar. Sadece belki birkaç video çekerim. Belki birkaç güzel arkadaşla bir röportaj yapma fırsatı yakalarım. O olacak dostlar. Bakalım neler olacak, hep birlikte görelim. Arkadaşlar, Unawatu'dan yola çıkmıştım biliyorsunuz. Ahangama'ya vardım. Yol üzerindeki bütün istasyonlarda benzin bitmişti dostlar. Burada da çok iyi bir sıra var. Şimdi depoyu fullemem gerekiyor. Yoksa diğer şekilde yolda kalabilirim dostlar. Burada yakıt biraz sıkıntıymış. Arkadaşlar, tam olarak bundan bahsediyorum. Burada bazen Google Map çalışmıyor. Çünkü burası tropikal bir şehir, tropikal bir ülke. Orman içinde. Şu anda ben villa arıyorum arkadaşlar. Konum beni buraya getirdi. Zaten yol yok. Şu şekilde gördüğünüz gibi tren yolu var. Google Map'in getirdiği konuma geldim. Fakat şöyle göstereyim. Burada kimse yok. Where are you, bro? Look.
How are you doing?
Good, but I come villa, but there is have nobody.
Wait, wait, are you here?
Yes.
Wait, what?
In this villa.
Where are you?
Vallahi bulamadık arkadaşlar. Bak çocuklar. Nana villa.
Wait, wait, wait. Where are you? You at the? Are you going to the go to the train line nearby? You put the right location, right?
Yeah, I.
Is there a train line?
Yeah, is look. But I don't know how I can show you.
I can't see shit, mate. No, wait.
Wait. I show you now train line.
Yeah. So like, it's confusing because you need to go along a main road, okay? And then there's like along the train track.
Yeah.
Like there's big train tracks.
Arkadaşlar gördünüz, hiçbir şekilde kurgu yok. Adamla telefonda bile konuştum yani. Neyse ki partiyi buldum. Dostlar, sonunda geldim partiye.
Oy oy oy. Oy oy oy. Kuduro vamos kuduro oy oy oy.
How do I turn it?
Oy oy oy. Kuduro oy oy oy.
How much is a camera like this?
In Turkey expensive,
What is this camera?
Arkadaşlar şöyle bir villaya davet edildim. Bir arkadaşın doğum günü varmış. Ondan dolayı güzel bir partileyeceğiz bugün. Arkadaşlar adamın doğum günü var diye bizi kulübe davet etti. Şimdi kulübe gideceğiz. Orada bir saat falan takılıp sonra evime gideceğim zaten ben. Zaten motor süreceğim ben dostlar. Motor yolculuğum var benim yaklaşık bir 20 dakika. Unawatuna şehrine. Arkadaşlar şimdi Lamana'ya geldik. İspanyol arkadaşlar. İspanyolları severim Alvaro'dan.
How are you?
Good, and you, what's your name?
Good. My name is Edu.
Edu.
From Spain, Barcelona.
Barcelona.
And now here in Sri Lanka, we're going to La Mana.
La Mana Club.
It seems nice. I don't know. Let's see.
Dostlar mekana geldik şimdi. Kalabalığız, bir 10 kişi, şurada da bizim arkadaşlar var.
Arkadaşlar, yiyecek bir şeyler aldım. Yaprak yiyeceğiz. Dostlar, böyle hayat. Biri söyler, biri dans eder.
Kardeşimiz tuk tuk da orada bekler solda. Vietnam'da, Endonezya'da Grab, burada ise tuk tuk kardeş. Kimi sevdin dersen ben Grab'den yani dostlar, motorcuyum ben. Şapka da gitti. Kendime bir şapka almam gerekiyor. Bu Sri Lanka şapkası olacak. Umarım kaliteli bir şey bulabilirim. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video beğenseniz video beğenip kanala abone olmayı unutmayın.